Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, bugün yine güzel bir konu ile, güzel bir gündem ile sizlerin karşısındayız. Ve şu anda canlı yayınımızda Çetin Sarıgül e, hocamız var. Neyi konuşacağız? Kekeme öğretmen olabilir mi? Bugünkü konu gündemimiz bu arkadaşlar. Evet Çetin hocam, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet, gerçekten e, güzel e, bir konuyu ele alacağız. E, böyle sohbetli bir şekilde e, gideceğiz e, Çetin Hocam.
İnşallah.
Evet, e, konumuza başlayalım. E, bir hikayeyle başlayalım. Yani e, kekeme öğretmenlerimizin hikayesiyle başlayalım. Ben bir kekemeyim.
Tabii ki.
Konuşurken bazen heceleri, sözcükleri tekrarlıyorum. Alışılmamış duraklamalar var ya ya da uygun olmayan uzatmalar yapıyorum. Bu durumda konuşmamın akıcılığı bozuluyor. Ben konuşmaya başladığımda sınıf arkadaşlarım ilk kez karşılaştıkları bu durum karşısında şaşırıyorlardı. Hatta bazıları gülmemek için kendilerini zor tutuyorlardı. Bu beni üzüyordu. Konuşmak endişe verici bir uğraş haline geliyordu. Özellikle sözel çalışmalarda sıra bana gelecek diye çok korkuyordum. Öğretmenim de kekemelik konusunda yeterince bilgili olmadığını düşünüyor ve kaygılanıyordu. Artık bunlar geride kaldı. Çünkü öğretmenim ve arkadaşlarım insanların güçlü ve güçsüz yanları olabileceğini tartışarak kekemelik konusunda beni nasıl destekleyeceklerine karar verdiler. Bu tartışma ve karar verme sürecinde öğretmenim, arkadaşlarım, okulumuzun rehber öğretmeni ve tabii ki ailem işbirliği yaptılar. Artık öğretmenim ve arkadaşlarım nasıl söylediğime değil, ne söylediğime odaklanmayı başarabiliyorlar. Onların bu çabası çok hoşuma gidiyor. Sınıfımın önemli bir üyesi olduğumu hissediyorum ve çok seviniyorum. Evet Çetin Hocam, kekeme bir öğretmenimizin kısa bir hikayesi bu. Yani esasında yani son cümleler gerçekten E, çok e, anlamlı.
Evet.
Yani e, ne diyor?
Evet.
E, yani onların bu çabası benim çok hoşuma gidiyor. E, sınıfımın önemli bir üyesi olduğumu hissediyorum ve çok seviniyorum e, diyor. Artık onlar benim nasıl söylediğime değil, ne söylediğime e, odaklanmayı başarabiliyorlar diyor. Yani öğrenciler de burada e, yani <clears throat> e, yani engelliliğe değil de yani e, hem engelliliği öğrenmiş oluyorlar hem de bir engelli engelliye ya da engelli öğretmene ya da kekeme bir öğretmene nasıl davranacağını e, öğreniyorlar. Yani uygulamada e, güzel bir hikaye esasında bu. Yani konunun özünde engellilerin hala Türkiye'de e, yani bu tip tartışmalar olduğunda gerçekten üzülüyoruz. Yani e, kekeme öğretmen olabilir mi? Niye olmasın? Yani neticede görme engelliler e, bilim adamı olabilir mi? Niye olmasın? Ya da işitme engelliler e, futbolcu olabilir mi? Niye olmasın? E, zihinsel engelliler farklı bir meslek grubunda e, olabilir mi? Niye olmasın? Niye biz bunları e, aşamıyoruz e, Çetin Hocam?
Evet hocam, e, hikaye gerçekten çok e, yani güzel rötuşlarla hayata dokunabilecek e, kalitede bir hikaye. Ben bunu e, şöyle bir e, küçük hikayeyle taçlandırmak istiyorum. Bir tane, hatta biz bunu ara ara e, resmedilmiş bu.
Evet.
Ara ara biz bunu paylaşıyoruz e, gruplarımızdan. Resmi özetleyeyim kısaca. Resimde bir sınıf var. Sınıfta bir tane e, ortopedi engelli öğrenci var. Yani kolları yok öğrencinin. Diğer öğrencilerin kolları var. Ama ortopedi engelli kolu olmayan öğrenci ağzıyla kalemle resim çizmeye çalışıyor. Öğretmen de bunun farkına vardığı için diğer öğrencilerine diyor ki sizler de ellerinizi kullanmadan ağzınızla kalem tutarak resim çizin.
Evet.
Ve bunu yaptırarak o engelli öğrencinin de rahat etmesini sağlıyor. Diğer öğrencilerin de elleri olmadan bir insanın yaşayabileceğini öğretmiş oluyor. Aynı buradaki hikaye gibi o da. Tabii bizim burada en büyük sorunumuz Ali Rıza Hocam empati yoksunluğumuzdur. Yani her konuda empati yoksunluğundan dolayı biz bu tip tartışmaları, bu tip e, ön yargıları görebiliyoruz. Halbuki şunu iyi düşünmemiz lazım. İnsanın beş duyu organı haricinde de organlarının eksikliğini tamamlayabilecek Yaradan'ın vermiş olduğu bir başka organa fazla görev düşebiliyor. Yani göz yoksa kulaklar görebiliyor, eller görebiliyor. Ve bu insanlar emin olun sağlam insanlardan daha çok hizmet veriyor. Yani görme engelli öğretmenlerimiz, doktorlarımız, işitme engelli sporcularımız, işitme engelli ressamlarımız, Elleri olmayan, ayaklarıyla resim çizen ressamlarımız, ağızlarıyla kalem turakçı ressamlarımız, kekeme öğretmenlerimiz.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bir öğretmen, benim tanıdığım bir eğitimci sağlam olduğu halde hem işaret dilini hem de Braille alfabesini öğrendi. Neden? Ben de bir engelli öğrencim olsa veya ben engelli öğretmen olsam öğrencilerime nasıl hitap edebilirim? Ve bu kişiyle aslında Ali Rıza Hocam bu dediğim kişiyi tanıyor, eğitimciyi. İsmail Aydın Hocam.
Evet.
Ali Rıza Hocam siz biliyorsunuz.
Evet.
Kendisine selam ediyoruz.
Evet.
Çok kaliteli bir insan. Yani kısacası empati yoksunluğu diyelim hocam. Bunun özü empati yoksunluğudur.
Evet, e, yine bir öğretmenimizin e, hikayesi. Kekemeliğimi kabullenmek beni daha iyi bir öğretmen yaptı diyor e, öğretmenimiz.
Çok güzel.
Evet, e, öğretmenimizin e, yani gerçekten e, çok güzel e, bir e, hikayesi e, var. Diyor ki, bu yüzden konuşmamı geliştirmek için ciddi bir şey yapmaya karar verdim. Mart iki bin yedide e, bir programa, yoğun bir terapi kursuna kaydoldum. Konuşurken yeni bir nefes alma biçimine odaklanır, kostal solunum olarak bilinen bu nefes alma yöntemi nefesin arkasına güç verir ve söylediklerinizi kontrol etmenize yardımcı olur. Evet, bu şekilde e, hikaye devam ediyor ve kekemeliğimin öğrencilere farklı olmanın iyi bir şey olduğunu göstermede yardımcı olduğunu keşfettim. Ayrıca zorluklar nedeniyle sınıfta gözden kaçırılmanın nasıl bir şey olduğunu da biliyorum. Bir öğrenci olarak diğer niteliklerimi değil, sadece kekemeliğimi görmeyi seçen birkaç öğretmen arkadaşım vardı. Bunu akılda tutarak her zaman çocukların hangi koşullara sahip olabileceğine bakarım ve bunun yerine neleri gerçekten iyi yapabildiklerine dikkat ederim. Negatifliklere odaklanmak yerine pozitiflikleri e, kutlamanın bir çocuk için çok şey yapılabileceğini buldum diyor. Yani e, esasında öğretmenlik mesleği, öğretmenlik mesleği gönülden samimi olarak sahada çocukların ruhuna dokunabilmek, gönlüne, kalbine dokunabilmekle alakalı bir şey.
Evet, çok güzel.
Yani bir engelle e, ilgili bir e, mevzu değil yani öğretmenlik. Yani öğretmenin e, görme engelli, işitme engelli, zihinsel engelli ya da e, kekeme e, oldu. Yani e, bunlarla ilgili değil yani. Mesela her engel grubunda dünyada e, başarılı böyle öğretmenlerimizin filmlerini izliyoruz, hayat hikayelerini okuyoruz, kitaplardan okuyoruz. Esasında böyle e, Çetin Hocam, yani devletimizin yani ne kadar üst kademesinde e, olunursa olunsun e, bence yani e, empati yapılmadığı zaman maalesef e, bazı devlet yöneticilerimiz e, bu bağlamda böyle bir e, incitici ifadeler e, kullanabiliyorlar.
Evet hocam. Yani bilerek ya da bilmeyerek ağızdan çıkan bir kelimenin e, toplumda karşılığı var değerli hocam. Yani bu gerçek.
Evet.
Yani normal insanlar bile hocam e, konuşurken bazen tutukluk yaşayabiliyor. Yani bunu böyle düşünmek lazım. Şimdi bir öğretmenin e, kekeme olması, görme engelli olması, işitme engelli olması veya ortopedi engelli olması e, bence şuna bakılmalı. O kişinin mesleğe verdiği e, değeri ya da o kişinin mesleğe verdiği özverisi bence önemli. Yani bence öğretmenlik engel tanımaz.
Evet.
Doktorluk engel tanımaz. Yani mühendislik engel tanımaz. Yani sonuçta engelli de olabilir ama emin olun engelli öğretmenler e, sahaya indiğinde çok e, güzel sonuçlar çıkarıyor. Yani benim etrafımda birçok engelli öğretmenimiz var.
Değil mi?
Hocam yani gerçekten e, çok güzel işler çıkartıyorlar. Sadece öğretmenlik dalında değil, e, hem öğretmenlik yapıyor hem engelli çocukları yetiştiriyor. Kendisinin de ailesi oluyor. Düşünün, hem öğrenciye öğretmen, hem aileye öğretmen, hem topluma öğretmen. Şimdi bir engelini unutmuş oluyor. Artı engelini unuttuğu gibi de toplumu farklı yetiştiren insanlar çok.
Evet.
Yani böyle bakmak lazım. Empati şart. Ali Rıza Hocam.
Evet, e, tüm zamanların en gizemli hastalıklarından biri olan kekemelikten muzdarip on beş ünlü isim. Evet, yani dünyaca e, bu konuda ünlü e, mankenler var, e, yani sanatçılar var, e, ressamlar var, devlet siyasetçileri var.
Evet.
Yani e, esasında gerçekten başarı e, kesinlikle hani bir engelle ya da bir engel grubuyla e, alakalı e, bir şey değil. Mesela Newton, bakın e, yani insanlığa faydalı, e, insanlığa o kadar büyük hizmetler vermişler ki şu anki e, gördüğünüz bu resimler insanlığa mal olmuş ünlü e, isimler ve hala günümüze kadar e, yani eserleri yaşayan insanlar ve kekeme olan e, insanlar. Düşünün Albert Einstein, yani Roma e, İmparatoru e, Claudius, Halit e, Kıvanç, bakın yani ne kadar e, önemli. Hüseyin Turan, yani e, Vladimir Lenin, Churchill, Karol, Ezop. Yani e, esasında o kadar çok e, bunlar yani e, çoğaltılabilir ki. Yani mesela Halit Akçatepe. Ben mesela gerçekten bu programı yapmadan önce Halit Akçatepe'nin e, kekeme olduğunu bilmiyordum. Ama e, sinema e, dünyasında yani keyifle izlediğim bir isim en basit.
Hocam Halit, bu sanatçımızın bu kendi durumunu anlatan bir filmi dahil var. Konuşamadığıyla ilgili.
Değil mi?
Tabii filminde konuşamıyor yani. Kekeme şeklinde anlatıyor. Bunu ben izledim. Ben ben ama kekeme olduğunu bilmiyordum bak. Şimdi öğrendim. Ben o filmden yani şimdi öğrendikten sonra o film aklıma geldi. Açık söyleyeyim. Ama ben bilmiyordum bak.
Evet. Çetin Hocam, bir de evet halkımızda e, forumlarda mesela izleyicilerimizin e, forumlarda e, internet sitelerinde yazılan e, bilgiler var.
Şimdi siz sayenizde öğrendim.
E, diyor ki e, birisi, bizim okulda e, biri vardı, hem edebiyat öğretmeniydi, gayet normaldi ama soru sorulunca panikliyordu, e, kekeme oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
E, niye olmasın e, kekeme e, öğretmen e, demiş. E, yine benim aynı sorunu yaşayan bir arkadaşım var ve öğretmen, aşılabilir e, sorun e, demiş.
Kesinlikle.
Yani o kadar e, çok e, hikaye şeyler anlatmışlar ki insanlar. Yani çok hoşuma gitti. E, çok iyi konuşup hiçbir şey anlatamayan öğretmenlerimiz de e, oldu ve hala okulumuzda da e, olsa o tür öğretmenleri görebiliyoruz. Vallahi bu o kadar güzel bir yorum ki. Yani e,
Yani özetlemiş her şeyi.
yani neticede e,
<chuckles> Her şeyi yani. Konunun özeti hocam o bence.
evet,
Konu özetlenmiş, çok güzel özetlenmiş. Yani herkes önce bir dedim ya empatiyle bakacak.
evet. Hocam ben kekemeyim ve atanamamış bir öğretmenim. Arkadaşlarım özel okullarda çalışırken ben cesaret edemiyorum. Umarım siz de benim gibi kabuğunuza çekilmezsiniz, kırarsınız önyargılarınızı demiş.
Çok güzel.
Yine
Doğru söylüyor.
evet, o kadar güzel yorumlar var ki. Yani e, kuzenim de kekeme, sınıf öğretmeni kendisi. Tedavi e, görmedi, mesleğinde de herhangi bir sorun yaşamıyor e, demiş e, bir yorumcu. Ya o kadar e, yani ben e, hatta beden eğitimi öğretmen arkadaşım kekeme ve öğretmenliğin hakkını sonuna kadar veriyor. Nasıl giderilir bilmiyorum ama e, öğretmen olmak için sorun değil e, demiş.
Evet.
Yani e, Gerçekten e, çok bambaşka.
<clears throat>
E, neden öğretmen olunmasın? Tabii ki olunur. Hele ki e, bu şekilde kendini yetersiz hissedip eleştirerek olgunlukta bir kişilik çok da güzel öğretmen e, olur e, demiş. Evet Çetin Hocam, yani bu örnekleri e, çoğaltmak e, mümkün.
Çoğaltabiliriz, evet.
Yani e, esasında gerçekten bu konularda devletimizin üst düzey insanlarından e, ricamız şudur. E, yani lütfen empati yapmadan bir açıklama yaptığınız zaman e, yani e, işte K K M'ler öğretmen olabilir mi e, gibi böyle e, kırıcı e, cümleler kullanmayın. Yani gerçekten ben e, yani gündemde e, bu konu olduğu için çok alındım böyle, yani çok e, gücüme gitti yani Çetin Hocam e, bu mevzu.
Evet hocam, meslek ne olursa olsun yani engelli birim, engelli birey biriminin e, sorumluluğunun fazlasıyla yerine getirmekte. Yani bunu buradan açık söyleyelim.
Evet.
O insanlar daha fazla iş yapmakta. Neden? Hani engelinden duyduğu eksikliği tamamlayabilmek adına daha fazla verim vermek için kendini parçalıyor yani deyim yerindeyse. Bu insanların velev ki öğretmenlerimizin değerini çok iyi bilmemiz lazım. Yani öğretmenlik kutsal bir meslek sonuçta. Bunu kim yapıyorsa saygıyla onu selamlamak lazım. Yani engeline rağmen öğretmenlik hakikaten zor. Hele şu dönemde çok çok zor.
Evet. Ya
O yüzden e, bu arkadaşlarımızı gönülden tebrik ediyorum ben özellikle.
aynen. Yani görev yapan e, K K M öğretmenlerimizi e, buradan canla başla selamlıyoruz. E, engelli öğretmenlerimizi, engelli sağlıkçılarımızı, engelli bilim adamlarımızı, e, engelli Nobel ödülü almış dünyaca ünlü engellilerimizi.
Aynen.
Yani e, arkadaşlar bakın, kim ne derse desin, toplumda ne konuşulursa konuşulsun, e, hiçbir zaman hani biz diyoruz ya bu el alem kültürüne kapılmayın. Yani insanların e, sözcüklerine e, sizin moralinizi bozmasınlar ve e, hiçbir engel de önünüze engel olmasın. Allah'ın izniyle bakın sizler e, bugün e, Elon Musk da e, olabilirsiniz, Bill Gates de e, olabilirsiniz. Yani e, Bill Gates de mesela e, kendisi bir engelli. Yani dünyanın en ünlü, en özel, en güzel insanı olabilirsiniz. Değil mi Çetin Hocam?
Kesinlikle. Yani sizin de bir yeteneğiniz, size de öz bir e, durumunuz vardır. Bunu ortaya çıkartmak sizin elinizde. Pes etmeyin arkadaşlar. Yani herkesin bir özel yeteneği muhakkak vardır.
Evet.
Elinizden bir şey gelir. Ben asalak canlı türünü size her zaman örnek veririm. Asalak canlı türündeki gibi yaşamayın. Siz faydalı bir şeyler yapın. Oturduğunuz yerde bile olsa. Yani e, bu şimdi az önceki ünlüleri saydı hocam. Hepsi kekemeymiş. Yani bir Newton bugün hala da yani sözü muteber kişi. Yani bizim günümüzden e, yıllar yıllar önce yaşamış. Asırlar önce yaşamış. Ama bakın kekeme olmasına rağmen yani sözünü hala bu dönemde bile biz şu vakitte bile ismini anabiliyoruz. Yani sizler de bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yerinizde saymayın. Hiçbir şey yapamazsanız kendiniz gibi engelli bireylere örnek olacak davranışlarda bulunun.
Evet.
Yani o bile bir e, mükemmeliyetçiliktir bence.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Çetin Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam bu güzel yayın için. Elinize sağlık.
Evet, saygıdeğer izleyicilerimiz, gerçekten bu konu böyle bizim yani yüreğimize dokunduğu için ondan dolayı bu yayını yapma gereği duyduk. Allah'ın izniyle bizler sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. Yani başarının önünde hiçbir engel e, duramaz e, diyoruz. Hatta Çetin Hocam, e, kekeme bir peygamberimiz dahi e, var esasında. Yani e, yani bu konuyu çok detaylandırmak, e, detaylandırabiliriz.
Evet.
Lakin e, anlatmak istediğimizi ben anlattığımızı e, düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.